Allah kim? Ben demiştim bu konuda bir kavram koydum. Koydum, ne yapayım yani? Uydurdum işte. Efendim. O kavram şu. Allah varlık sabitidir. Benim inandığım bu. Allah varlık sabitidir. Ne demek varlık sabiti? Hani ışık sabiti var ya. Işığın bir saniyede aldığı yol 300 bin kilometrenin altında. 292, ondan sonra 5 milyar rakam yaz yine bitmez. Yuvarlayamazsın. 299 bin kilometre, ondan sonra işte 725 mi öyle devam ediyor. 725 öyle deyip devam ediyor. Efendim 50 milyar daha rakam koy altına, toparlayamazsın, bitmez. Aynı şey pi sayısı için geçerli değil mi? Efendim 3,14. Ya, bu yuvarlaması. Arkasına sonsuzca rakam diz yuvarlayamazsın. Bu da Arşimet sabitidir pi sayısı. Bu da sabittir. Fizik sabitleri var. Bakınız. Efendim işte Planck sabiti. Yani Big Bang'den sonra varlığın, kainatın başlama noktası. Bu da Planck sabitidir. Böyle sabitler var. Ya niye 3,14, 3,15 yapalım şunu arkadaş yuvarlayalım. Yok, yapamazsın. Yani hatırın için olmaz. Işık hızı niye bu da şu değil? Bu niye olmaz işte? Niyesi yok. Bu böyle. Bu böyle. Niye diye soramayacağım bir yerdir bu. Niçin? Soramazsın. Yani kainattaki tüm çapların çevresine oranı, çevrenin çapa oranı, düzeltiyorum. Çevrenin çapa oranı 3,14 küsür. Öyle mi? Bu galaksi içinde böyle, atom içinde böyle. Öyle mi? Öyle. Değişir mi? Değişmez. Bu gezegende değil de buradan 1 milyar ışık yılı ötedeki bir gezegende olsa değişir mi? Değişmez. Universe'tir. Evrenseldir. Dolayısıyla işte bu Allah varlık sabitidir. Sabitler ne işe yarar biliyor musunuz? Tüm problemin çözümü ondan sonra başlar. O sabiti yok saydığınızda, aldığınızda hiçbir problem çözülmez. Allah da varlık sabitidir. Çektiğinizde çöker varlık. O sabiti alamazsınız. O sabit orada olmadığı sürece mesela şu soru. Niye varım? Niye hiçbir şey değil de her şey var?
Niye hiçbir şey değil? Hiçbir şey olmaması lazım ama her şey var. Hiçbir şeyin olmaması gayet makul. Olduğu zaman bir de olmasının izahı lazım, açıklaması lazım. Niye var? Dolayısıyla hadi buyurun. Varlık sabiti işte den sonraki sorular. Neden varım, ben varım? Ben kimim? Alın bir varlık sorusu. Ben kimim? Sen kimsin? Niye geldin? Niye varsın? Nereden geliyorsun? Nereye gidiyorsun? Varlık sorulardır bunlar. Nasıl çözeceksin? Hocam sormayız olur biter. Eşekler de sormuyor. Affedersiniz, size de söylemedim. Efendim. Evet, sormuyorlar. Onun için de gül gibi yaşayıp geçiyorlar bakınız. Bir avuç arpa, bir torba, çuval saman. Haydi bakalım. Ya yaşamanın amacı bu mudur? İnsan olmanın amacı bu mudur? Akıl diye bir varlık, nimet taşımanın amacı bu mudur? He. Akıl taşımanın amacı akılla hamallık mıdır? Evet. Buyurun. Varlık sabiti. Dedim ya. Onun için ilkeler, ilkedir Allah. Evet, felsefi anlamda Allah ilkedir. Nedir? Umut ilkesi. Allahu Ekber. Siz hiç umutsuz kaldınız mı? Allahsız kaldınız mı? Umutsuz kalınca, umutsuz kalmanın ölüm anlamına geldiği anlar yaşadınız mı? Yaşamadım. Yaşamayacağınıza dair bir garanti belgeniz var mı? Yok. Yok. 2 ay yaşar. Başka yaşamaz. Tıbbın yapacağı bu kadar. Tıbbın yapacağı hiçbir şey kalmadı. Dünyada buna bir derman yok. Bitmiştir, dedi. Ne yaparsınız? Size dedi, size, yüzünüze, gözünüzün içine bakarak dedi. Demesi de lazım. Ölümü kaçırıyorlar hayattan. İnsandan ölümü kaçırıyorlar. Ölümü kaçırarak ölümü öldüreceklerini zannediyorlar. Ne sahtekarca bir tutum. Yani gayrimüslimler kadar ölüme saygısı yok insanımızın. Bir de ahirete inandığını söylüyor. Yalan. Yalan. Onun için ölüm kelimesini bile kullanmamak için 40 takla atıyorlar arkadaş ya. Ölüm kelimesi niye bu kadar korkutucu ki? Niye kullanmıyorsunuz ki? Kullanmayınca yok mu olacak? Kullanmayınca ölmeyecek misiniz? Vesaire. Eyvallah. Yani Allah varlık sabitidir ve umut ilkesidir. Umut ilkesi. Umut ilkesi yerine bir başka şey koyamayacağınız bir ilkedir. Yani umudu aldığınız yerine neyi koyarsınız? Ya esrar koyarız hocam. Uyuşturucu koyarız.
Alkolü koyarız. O onun yerini tutar mı? Bakınız, akılsızlaştırmak için kullanılan şeyler bunlar. Aklı örtmek için kullanılan şey. Yani aslında insanlığını geçici olarak askıya almak için, kendini unutmak için kullanılan şeyler. Ama çözüm değil ki. Çözmüyor, sorunu çözmüyor. Sorunu çözmüyor. Ne yapıyor? Sorunu örtüyor. Üstünü örtüyor. Sorunu çözmüyor. Onun için umut ilkesi, Allah umut ilkesidir. Bu anlamda. Ve daha birçok şey. Esma-i Hüsna'ya bakın.